Hepinize merhaba arkadaşlar, BerPnx T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Yanımda Konnichiwa ve e, yabancı ülkeden bir kardeşimiz var, mister Jiro. Kendisi Türkçe biliyor. Küçük bir kardeşimiz. Merhaba der misin?
Selamlar.
Merhaba.
Merhabalar.
Depolar atlayalım fabrikaya.
Tamam, hadi fabrikaya.
Um, iki kişi buraya atlıyor.
Öldürürüz.
Bu silaha gidiyorum. O ben aldım. Gel buraya lan.
<laughs> Gel buraya lan.
Nereye kaçıyorsun? Nereye ka... Buradasın.
<laughs>
Al sana.
Birisini düşürdüm. Bir sıkıyor bana.
Bak ölme, vallahi öl döverim seni.
Birisini öldürdüm.
Öldürdün mü?
Öldürdüm birini.
Helal.
Ben de bir kişi öldürdüm.
De biri de beni kovaladı. Arkadaş beni kovaladı.
Şu anda bir dakika. Tamamdır.
Kaçtım.
O, o nereye gidiyorsun? Aldım.
Nice. Güzel güzel.
Ya my friend.
Bravo sana. Ama ben asist de yaptın ama olmadı ki bu. Adam var mı daha?
Sanki yok.
Keyfi bildim P U B G'ye attı oyun ya.
Ben de P U B G oynuyorum.
Vallahi sen az biliyorum Türkçe diyorsun ama benden niye konuşuyor?
Bu da senin gibi aç. Çocuk da senin gibi.
Bunu yapsan hem de bir şey içsen, böyle yapsan bir dakikada içiyorsun.
Aa.
Gel taş kağıt makas oynayalım seninle, gel. Bir, iki, üç.
Daha ben yendim.
Vay.
Ne yapalım? Gidelim artık Seyfi. İşimiz kalmadı.
Ya
Gidelim mi artık sen?
Gidelim dur.
Bandajımız var mı?
Benim yok.
Lan benki yok. Ha, bir tane.
kırk altı canım var.
Siz hiç yendin mi?
Hayır.
Vallahi beş dakikada on maç atıyoruz. <laughs>
Hayır. Belki daha fazladır.
Ha, bunun içinde. Benim bandaj var, gel bana.
Ee, tamam.
Al arkanda.
Benim mi?
Aa.
Al.
Ben çıkamadım gene. Mutluluk yaptım.
<laughs>
Oturacağım. Her zaman gibi. Niye metalleri harcıyorsun?
Çocuğun bir bildiği vardır oğlum.
Ben de o yüzden sordum.
İnsan, insanlar buraya gelmiş. Dur bir, o mavi ne?
O mavi bakayım.
Tamam.
O mavi C dört. Bu hazine var, açmamışlar. Roket atar çıktı.
Dur bir. Gel buraya. Bir şey göstereceğim.
Burada büyük kalkan iksiri var. Gelin alın isterseniz.
Bak.
Burada.
Bana bak. Bak.
Bakıyorum. Gel tekrar.
Dur bir, olmadı dur. Dur. Bir şey yapmaya çalışıyorum.
O bug mı o?
Bak. Bir dakikada bunu yapıyorum. Bak gördün. Bir, bir dakikada oldu.
Nasıl oluyor o?
Dur bir, olmadı.
Çocuk oyunun bug'ını bulmuş.
O bak iki, iki tane oldu. Bunu yapacaksın. Bak böyle yapacaksın. Ondan sonra içeceksin insan. Birisi bir şey attı. Bu taraftan mı?
Vallahi tek umudumuz sensin. Biz oynayamıyoruz vallahi. Roket merminiz var mı?
Benim yok.
Yok.
Hı.
Arkandan ses geliyor senin konnichiwa.
Ha.
Oha. Burada ne olmuş?
Geliyorum arkanızdayım. Burada bildiğin yapı savaşları olmuş ya.
O, oha o tim.
Kim?
Adamlar nerede?
Birisi yaptı. Bak burada burada içinde koşuyor.
Göremiyorum ben. Nerede?
üç yüz yirmi.
Gördüm.
üç yüz yirmi.
İki sefer.
Öldürdüm.
Tamam iki tane. Vurdum.
Bir kişi daha var orada.
İki kişi. O bana, bana atıyor. Oh. Öldü. Dur be. Onu gidip alıyorum.
Öldü.
Oh.
Helal.
Füze mermisini verebilir misin bana?
Dur be. Diğeri neydi öldü?
Hafif mi? Hafif mermisi var.
Bakıyorum nerede?
Bulayım şeyi. Dur be.
Diğerinin ölüsü nerede ya?
Ben de bulayım. Oo insan insan.
Nerede?
Burada.
Gördüm. Roket mermim yok.
Dur be bunun. Bir, iki, üç. İki, bir sefer vurdum.
Low H P. Az canı var.
Bir, iki, üç. Al sana. Kafana vurdum.
Helal lan sana çocuk.
Roket burada var. Roket burada var.
Tamam geliyorum.
Suyun içinde hepsi. Ne?
Tamam.
Biz bu buradayız.
Roket merminiz varsa atın bana. Benim mermim yok.
Al dur bir. Oh, buraya gel. İnsanlar var. Bak ne dedim.
Hop hop.
Al roket.
No no no.
Arkamızda. Sanki. Dur be. Bakıyorum.
Benim canım çok az.
<gasps> Oha. O tarafta. Oo. Dört kişi. Bu tarafa git. Suyun içinde bandaj var.
Uf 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 uf.
Oh. Oh. Oha vurmuş bana. Ne lan? İkisi orada ne yapıyorum ben? Bir, iki, üç. Hadi hadi.
üç yüz doksan yedideki evin balkonunda adam var.
Tamam.
Vurdum. Oha.
Düştüm ben.
Oha. Bu ne? Beni al, beni al.
Konnichiwa, düştüm ben.
Beni al.
Çabuk çabuk çabuk.
Buradayım.
Ulan be.
İnsanlar.
<laughs> Ulan ya.
Biri var. Vurdu beni ya.
Gelemem, çok uzaktasın.
Ölmedi. Ben birazdan çıkacağım. Sandık var. Bir tane daha var sandık. Bir sandık daha var.
Nerede?
Çatıda sanırsam.
Çatıya bakmadım mı ben?
Çatı tarafından geliyor çünkü ses. Burada bir yerde. Bu aradan geliyor ses.
Ha. Burada. Lak.
O ne? Şey mi? Aldığım daha yeni ki.
Yanlış şey aldım. Hı.
Ben birazdan çıkarım. beş dakikaya çıkarım ben.
Tamam. Ben de bu videodan sonra çıkacağım galiba.
Niye?
Bir şey, videoyu kapatacağım ya. Ay bak yapılmıyor buraya ya.
Niye? Çok saçma değil mi? Yapılması gerekiyor.
Aynen bak. Bak bak.
Ben de bazen oraya o düz zemin koyamıyorum. Baguluyu koyamıyorum.
Aa!
Oğlum Q yapıp altına bir şey koysaydın ya.
Şey, tuşları değiştirdim ayarlardan. Hı, yapamıyorum hızlı hızlı.
Ha, Allah. Sen ne beşlerin şeyleri?
Buyda insan var. <laughs>
Oğlum çocuk hiç düşünmeden atlıyor adamların üstüne.
Aynen. Bebe bizden iyi oynuyor vallahi.
İnsan bir info verir. Şurada şurada adam vardı.
Ben yabancı ülkede nasıl izleniyorum onu anlamadım.
Ee, belki adam Türklerin videolarını izliyordur. Onu izlerken de önerilen, önen, önerilenlerde de sen çıkmışsındır.
Aha adam.
Öldür. Bu adam öldür bari.
Öldürdüm.
Öldürmedi. Adamını kaldır.
İnsan vay.
İnsan var kardeşim ama. Çocuk gibi konuşmuyor mu?
Çocuk zaten.
Kaç yaşında diye sorduk mu?
Hayır. Çocuk zaten sesinden belli.
Duymamış. Duymadım ki.
Benim şu sağlık kitini almam lazım.
Senin sesinin gelmediği elli elli iki oyun vardı ya, videoyu almadığımız.
Evet.
O oyunda benim ben Scar buldum, adamı öldürüp. Mor Scar. sekiz yüz mermisi vardı Scar'ın.
Oha.
altı kişi mi öldürdüm? Adamlar şu an sizden dört kişi fazla. altı oldu. O ne? A W P mi?
Auto sniper. Onu da indirdim ya. Çok proyum. Lan ben de indim ama.
Ne kim vurdu? Ha.
Bak orada.
Vurdu.
Neyse burada bitireyim videoyu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağ alttan da zil butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.